Selam arkadaşlar. Ee, bugün size Hammer nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce e, metal bar ve wood stick gerekli. Metal bar için furnace'de scrap metal eritmeniz yeterli. Ee, hemen Discovery'e koyalım. Metal bar ve wood stick. Hammer'ı öğrendik. Daha sonra craft bölümüne geliyoruz. Hammer'ı buluyoruz. Craft diyoruz. Ve hammer'ımız hazır. Hammer'la ne yapıyoruz? Ee, Hammer'la base'lerimizin kapısını tamir edebiliyoruz. Bakın şu anda yukarıdaki bardan görebiliyorsunuz base'in tamir olduğunu. Ama bunun için e, gerek yok. Shack'ınızın içerisindeki bütün malzemeleri tamir etmek için yukarıdan bakın görüyorsunuz. Bütün hepsinin barları doluyor şu anda. Ve hepsinin canı fullenecek az sonra. Evet. Hepsinin canı full. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. beterbocek nokta net adresini e, takip etmeyi unutmayın.